Merhaba arkadaşlar, yine yeni bir video ile karşınızdayım. Geçen günlerde saçını kızıla boyatan Hande Erçel yeniden Bali'den döndükten sonra yeni fotolarını paylaştı. Ve fotolarda giyimiyle dikkat çekti. Ama yine de sevenleri onu eski saç rengiyle daha çok sevdiklerini belirtiyor. Şimdilik ben kanalımızı takip etmeyi ve zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.